Arkadaşlar merhaba. Xiaomi telefonlarda ekran görüntüsü almanın 3 farklı yolunu sizlere göstereceğim. İlki, ekranı sağ üstten aşağı kaydırıyorsunuz. Bakın şu işarete basıyorsunuz ve ekran görüntüsü alınıyor. Eğer bu işaret burada yoksa düzenleye basıyorsunuz ve alt kısımdan yukarıya ekleyip sağ üstteki şu tuşa basıyorsunuz. Benim sıkça kullandığım yöntem ise arkadaşlar 3 parmağı şöyle aşağı indirmek. Bakın ekran görüntüsünü o şekilde de aldı. Üçüncü yöntem ise ses kısma tuşuyla arkadaşlar kapatma tuşuna basıyorsunuz. Bazılarınızın kapatma tuşu sol kısımda olabilir ya da ses açma kapama tuşu. Üç farklı yöntemi bu şekildedir. Xiaomi, Redmi, Mi ve diğer modellerinde ekran görüntüsü nasıl alınır sizlere göstermeye çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hatta şöyle de bir alalım. Bakın üçüncü yöntemi de ekran görüntüsünü almış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.